Kibarca tutuyorsun iki elinle. Yavaşça dizlerini. Tamam. Yani iki elinle eğiliyorsun. Dirseğini kaldır. Hı? Kızlar!
Bu kim?
Aman onu bırakın. Alexandra Kırım delisi.
Kırımlı mı?
Rutenyalı, Ortodoks bir papazın kızıymış.
Dirsek yukarıda. İki dirseğinde.
Ortodoks ha?
Ortodoks. Tatar eşkıyalar kaçırmışlar kızı köyünden. Kırım sarayına satmışlar, oradan da buraya. Geldiğinde görseydiniz halini. Ne arsız, ne edepsiz. Ama şimdi veriyorum terbiyesini şimdi.
O Kırımlı kızı hazırlayın Sümbül'e.
Alexandra'ya mı?
Evet. Yanındakini de.